Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Cafiye YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben de merkezden selamlar olsun. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Bugün gördüğünüz gibi kısır yapıyorum. Kısır malzemelerim şöyle kıvırcığımı, maydanozumu doğradım. Yeşil soğanımı doğrayacağım burada. Şöyle salçam var. Biber salça, domates salçası. Burada baharatlarım var. Gördüğünüz gibi tuzum, karabiberim, kırmızı biberim. Hepsinden var. Şöyle 2-3 tane küçük orta boy havucum var. Malzeme. Ben havuç koyuyorum. Havuç çok lezzet veriyor. Tavsiye ederim herkese. Limonum var şurada bir tane. Bir tane şöyle çay bardağıyla sıvı yağım var. Şimdi şöyle maydanozları, kıvırcıkları doğradım. Yeşil soğan doğrayacağım biraz içerisine. Arkadaşlar 2 su bardağıyla kısırlık bulgurum var. Kaynar suyla üzerine çıkacak kadar su koydum. Üzerine kapattım. Demlemesini bekledim. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Herkes çok iyidir. Allah herkese iyilik, sağlık versin. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlemelerim konuşamadım. İzlemelerim çok iyi ama asla abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. 1000 olmak istiyorum ve kanalım açılmasını bekliyorum. Şöyle arkadaşlar 3-4 dal kadar bu yeşil soğan doğradım. Yeşilli doğradım. Çok güzel oluyor kısır biliyorsunuz. Epeydir kısır yapmıyorum. Kısır videosu yapayım istedim. Arkadaşlar bugün de açma ve poğaça videomu yükledim. İnşallah bol seyretmeler olsun. Şöyle gördüğünüz gibi bulgurum şöyle kısırlık bulgur yani demlendi. Kaynar su üzerine çıkacak kadar koyduğunuzdan ağzını kapattığınız mı 5 dakikada demlenir. Şöyle biber salçası ve domates salçasını güzelce yedireceğim. Burası çok önemli tabi. Sizler iyisinizdir inşallah. Bir yaramazlık yoktur. Biz soracak olursanız çok şükür. Arkadaşlar rica ediyorum, çok rica ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten izleniyor ama abone olmuyorlar. Şöyle güzelce ben yedireyim bunu. Domates salçası, biber salçası çok güzel oluyor. Biber salçası arkadaşlar gerçekten zaten her şey güzel.
Şöyle baharatlarımı da koyacağım. Tuzum, karabiber, toz biber, bir türlü aklıma gelmedi şu anda. Pul biber. Ay neden unutuyorsam artık. Bu da şey. Adı aklıma gelince söyleyeceğim size. Bazen aklıma gelmiyor arkadaşlar. Unutuyorum nedense. Niye unutuyorsam unutuyorum işte. B12'm de eksik değil aslında ama unutuyorum. Şöyle güzelce arkadaşlar. Yani şöyle iyice yedirmeniz gerekiyor. Şöyle. Zerdeçal arkadaşlar, pardon, o baharatın ismi şu anda aklıma geldi. Zerdeçal aklıma gelmedi. Bir anda olabilir. Şöyle güzelce arkadaşlar gördüğünüz kısırın rengini şöyle. Ondan sonra tuzumu koymuştum zaten şöyle. Baharatlar öncelik yapın. Baharatlar öncelik yapmazsanız yeşilliğin içinde çok kötü duruyor. Rengarenk oldu gerçekten. Ondan sonra şöyle yeşilliğimizi koyacağız. Yeşilliğimizde ne vardı? Maydanoz, marul, kıvırcık ne varsa. Yeşil soğan. Şöyle arkadaşlar. Kısırın biliyorsunuz yeşilliği bol olacak. Olmazsa olmaz. Gayet iyi yeşilliği bence. Şey varsa nar ekşisi falan çok güzel. Nar ekşim kalmamış. Şöyle bol limon sıkacağım. Arkadaşlar limonu böyle sıkıp böyle hazırlamayı sevmiyorum. Elimle sıkmak daha güzel. Çekirdeği olsa bile alırız, bir şey olmaz. Çekirdekleri de var olsun. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir yaramazlık yoktur. Herkes iyidir umarım. Şöyle. Şöyle da sıkalım. Bol limonlu olması çok güzel. Bol ekşili olacak. Arkadaşlar yağ da bol olmalı. Şöyle. Çok güzel oldu vallahi.
Ben şimdi tabii bakacağım limonuna. Her şeyine bakmam lazım. Yoksa olmaz. Vallahi arkadaşlar çok güzel olmuş her şeyi. Harika olmuş. Arkadaşlar ben şimdi buraları toparlayacağım. Size şöyle güzel bir sunumla geleceğim. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Şöyle tekrardan şöyle kısırımız hazır. Ben de şöyle bir sunum yapayım size. Şöyle güzel. Arkadaşlar şöyle domatesleri koyayım. Şöyle gördüğünüz gibi kısırımız bitti. Bence çok güzel oldu. Hatta yediler bile. Kalan bu kadar. Çok güzel olmuş gerçekten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmak ücretsiz, herhangi bir ücreti yok. Sürekli söylüyorum ama ne yapabilirim? Söylemek zorundayım. Herkese Niğde merkezden selam olsun. Cafiye'nin Hayatı kanalında kalın. Lütfen benimle kalın. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese hayırlı günler. Görüşürüz inşallah.